Dereağzı Lefter Küçükandonyadis tesislerimizden mutlu pazarlar değerli izleyenler. Fenerbahçe Petrol Ofisi Kadın Futbol takımımız Turkcell Kadın Futbol Süper Ligi iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu açılış haftasında Doğuş Gold Gaziantep Asya Spor'u konuk ediyor. Yeni sezonun iki takım adına da sakatlıksız geçmesini, bütün takımlar adına sakatlıksız geçmesini diliyoruz. İlk düdük geldi ve maça konuk ekip başlıyor. Ceza sahasında bir aylık kalabalığız. Paslaşarak kullandık. Ceza sahası dışına Meryem Cennet Çal baktı kaleye. Meryem Cennet'in vuruşunda kaleci başarılı. Top oyun alanını terk ediyor. İlk dakikayı tamamlamak üzereyken Meryem Cennet Çal doğrudan kaleyi düşündü. Kaleci Marisa Jidni pozisyonda kalesini gole kapattı. Bir köşe vuruşu daha İlayda Civelek. Bu kez doğrudan ceza sahası düşündü. Savunmanın ters bir müdahalesi. Kalecinin kontrolü. Sonrasında da topu takımına kazandırdı Marisa Jidni. Oyunu sol kanada çevirmek istedi Coleman. Pasında isabet yok. Azra. Azra'nın savunma arkasında pası Domingas kaleciyle karşı karşıya pozisyonda top dışarıda. yedinci dakikada gole çok yaklaştı Doğuş Gold Gaziantep Asya Spor. Domingas Campos'un Göknur'la karşı karşıya kaldığı pozisyonda top direğin hemen yanından avuta gitti. Fatma Kara'dan sol kanada çok güzel bir top. Alice Kusi. Mehtap var karşısında. Alice baktı kale, ceza sahası dışından Alice'in vuruşu. Marisa Jidni. Kaleyi karşıdan gören bir noktadan şansını denemişti Alice Kusi. Marisa Jidni kale vuruşunu kullanacak. Marisa istediği gibi kullanamadı. Kale vuruşunu Meryem, Zenata Coleman, Yağmur savunma arkasına hareketlendi. Zenata'nın pasına müdahale var. Bir kez daha Zenata, Yağmur. Atak yönü sağ kanat. Yağmur Uras baktı ceza sahasına Yağmur. Pasını aktardı Meryem. Zeynep ceza sahası dışından vuruşu. Top savunmaya da çarptı ve şiddetini kaybetti. Marisa Jidni için kontrolü rahat bir hal aldı. Coleman. Zenata Coleman. Sol kanatta Alice Kusi'ye uzun bir top. Alice Kusi. İlayda da geldi desteği. Alice Kusi aldı rakibini karşısına. Alice baktı kaleye. Alice Kusi. Meryem Cennet. Meryem. Meryem sol ayağıyla kaleyi yokladı. Kaleci başarılı. Ceza sahası yayının biraz gerisinden, hatta yayın tam üzerinden kaleyi yokladı Meryem Cennet Çal.
Yağmur savunma arkasına hareketlendi. Coleman'dan Yağmur'a. Yağmur ceza sahası içinde. Kaleci de açıldı. Yağmur şimdi bıraktı topu Zeynep'e. Zeynep baktı kaleye. Zeynep yükseklik kazandırdı topu. Arka direğe açılan top. Alice Kusi. Kontrolü iyi değil Alice Kusi'nin, atağımı sürecek. Ceza sahası dışına İlayda'nın vuruşunda kaleci başarılı. kırkıncı dakikada gole çok yaklaştık. İlayda Civelek ters ayağıyla sağ ayağıyla yaptı bu vuruşu. Kaleci Maritza Jidni aynı güzellikte gole izin vermiyor. İşte bu pozisyonda ters ayağıyla gerçekten çok etkili vurdu İlayda. Maritza Jidni de aynı güzellikte bu gole izin vermedi. Bir kez daha kırkıncı dakikaya gidiyoruz. Kaleci de kalesinden açılmıştı Alice Kusi. Bu topu ceza sahası dışına aktardı İlayda Civelek. Sol bek oyuncumuz ama sağ ayağıyla gerçekten çok etkili bir vuruş çıkardı. Kaleci Maritza Jidni bu pozisyonda da kalesini gole kapattı. Meryem. Meryem Cennet'ten savunma arkasına harika bir pas. Yağmur kaleciyle karşı karşıya. Yağmur Raz'ın vuruşunda kaleci başarılı. Pozisyonun devamında bir vuruş daha, top dışarıda. kırk dördüncü dakikada üst üste iki net pozisyon. Meryem Cennet Çal'dan savunma arkasına harika bir top. Yağmur Uras kaleciyle karşı karşıya pozisyonda. Maritza Jidni gole izin vermedi. Pozisyonun devamında Zenata Coleman ayağının üstüyle yaptığı bu vuruş. Top direğin yanından avuta gitti. İşte Meryem'in bu enfes pasında Yağmur kaleciyle karşı karşıya pozisyonda, kaleci gole izin vermedi. Pozisyonun devamında da Zenata Coleman istediği vuruşu yapamadı. Topuna bir müdahale var. Taç. Ve ilk kırk beş dakikayı bitiren düdük de geliyor karşılaşmanın hakeminden. Ve ikinci yarıya Fenerbahçe'miz başlıyor. Fatma Kara'dan savunma arkasına Coleman'a doğru uzun bir top. Savunma bu topu karşıladı. Lara Ivanusa. Cansu. Zenata Coleman savunma arkasına Zenata'nın pası Yağmur. Kaleciyle karşı karşıya, Yağmur'un vuruşunda kaleci başarılı. İşte az önceki pozisyon Coleman'ın pasında Yağmur Uras. Fatma Kara. Sol kanatta Alice Kusi hareketlenmişti. Şimdi onu gördü Alice Kusi. Desteğe gelen isim İlayda. Alice şimdi bıraktı İlayda'nın önüne. İlayda baktı ceza sahasına. İlayda, İlayda yaptı ortasını. Kaleciden seken top. Atağımı sürüyor. Meryem'in vuruşunda top ağlarda. Meryem Cennet Çal ellinci dakikada bir sıfır öne geçiyoruz. İşte burada Fatma Kara Şahinbaş atak yönünü sol kanada çevirdi. Alice Kusi, İlayda Civelek, İlayda Civelek atağa destek verdi. Ortası yerden sekti. Kalecinin sektirdiği top. Ve Meryem Cennet Çal'ın bu düzgün vuruşunda iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunun Fenerbahçe Petrol Ofisi Kadın Futbol takımımız adına ilk golü gelmiş oldu. Lara Ivanusa bu topu karşıladı. Meryem Yağmur. Yağmur iki rakibinden çok şık sıyrıldı. Yağmur. Yağmur üçüncü rakibinden de sıyrıldı. Ceza sahasına girdi. Yağmur Uras kaleci açıldı. Yağmur'un vuruşu savunmaya çarpan top. Oyun alanını terk ediyor Yağmur Uras. İşte pozisyon. Bir kez daha ekranlarda. Baskımız var ön alanda. Bu baskıyla topu kazandık. Cansu doldurdu ceza sahasına. Yağmur kaleciyle karşı karşıya. Yağmur'un vuruşunda savunma girdi araya. Cansu'nun bu ortasında savunmanın ters dokunuşu. Sonrasında Franciane topun ağlara gitmesine izin vermedi. Sağ kanatta Alice Kusi. Alice topu rakibinden kurtardı Alice. Top hala Alice'te. Alice Kusi bir çalımda. Alice Kusi bir çalımda ceza sahasına girdi. Alice Kusi'nin vuruşu top dışarıda. Adeta bir resital izletti bizlere Alice Kusi. Bu çalımların devamında istediği vuruş gelmedi Alice Kusi'den. İlk rakibinden topu kurtardı. Burada iki rakibinden daha sıyrıldı. Dördüncü rakip, beşinci rakip derken ceza sahasında istediği vuruşu yapamıyor. Yağmur topuk pası düşüncesi. Savunmaya da çarptı bu top. Savunmada eksik yakalandı konuk ekip Zenata Coleman'dan sağ kanada Alice Kusi. Alice Kusi baktı ceza sahasına. Alice yaptı ortasını. Lara Ivanusa kontrol. Lara'nın vuruşu kaleci savunmadan seken top atak sürüyor. Bir vuruştan savunma topu çizgiden çıkardı. Atağı mı sürecek İlayda Civelek? Kontrolü iyi değil İlayda'nın. Sonrasında da faul düdüğü geldi. Top çizgiyi geçmek üzereyken Mehtap burada topun ağlara gitmesine izin vermedi. Gerçekten çok kritik bir müdahale, işte pozisyon. Tekrar tekrar geliyor ekranlara. Topun çizgiyi geçmesine izin vermedi Mehtap. Orta yuvarlakta Zenata Coleman'ı topla buluşturdu. Zenata Coleman'dan sağ kanada Alice Kusi. Alice Kusi aldı rakibini karşısına, Alice Kusi'nin ortası. Top kaleye yöneldi ve Marisa Jidni. İlayda Cansu sol kanada doğru uzun bir top. Mesude. İlayda atağa destek verdi. Mesude bu arada ilginç bir noktada karşılaşmanın son düdüğü geliyor. Fenerbahçe Petrol Ofisi Kadın Futbol takımımız Turkcell Kadın Futbol Süper Ligi iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu açılış haftasında Doğuş Gold Gaziantep Asya Spor'u bir sıfır mağlup ederek sezona galibiyetle başlıyor.